Arkadaşlar merhaba. Swansoft ve Cimco programlarını kullanarak hazırlamış olduğumuz eğitim setimize temel konuları anlatarak başladık. Daha sonrasında ise CNC torna çevrimlerini anlatmaya başladık. İlk olarak G71, G70 kaba tornalama çevrimini anlattık ve bununla alakalı basitten zora doğru uygulamalar gerçekleştirdik. Sonrasında ise yine G71, G70 çevrimi kullanarak delik içi tornalama işlemi gerçekleştirdik. Sonrasında ise G72 profiledik tornalama çevrimini kullanarak profiledik bir şekilde parçayı nasıl işleyebileceğimizle alakalı uygulama gerçekleştirdik. Sonra ise G73 çevrimi ile alakalı uygulama yaptık. Sonra ise G74 gagalamalı delik delme çevrimi ile ilgili uygulama gerçekleştirdik. G83 kademeli delik delme çevrimi ile alakalı uygulama gerçekleştirdik. G84 kılavuz açma çevrimi uygulaması gerçekleştirdik. G75 kalın açma çevrimi uygulaması gerçekleştirdik. Sonrasında ise yine G75 çevrimini kullanarak alın yüzeyde kalınlaşma uygulaması gerçekleştirdik. Sonrasında ise diş açma işlemleri için uygulamalar gerçekleştirmeye başladık ve ilk olarak G32 kodunu kullanarak hem silindirik yüzeyde hem de delik içinde diş açma uygulamaları gerçekleştirdik. Sonrasında ise aynı işlemleri, yani silindirik yüzeyde ve delik içerisindeki diş açma uygulamalarını G92 kodunu kullanarak gerçekleştirdik. G76 kodu ile beraber yine silindirik yüzeyde ve delik içinde diş açma uygulamaları gerçekleştirdik. Sonrasında ise açılı yüzeylerde diş açma uygulamaları gerçekleştirmeye başladık ve ilk olarak bu işlemleri G32 çevrimini kullanarak hem silindirik yüzeyde hem de delik içinde nasıl gerçekleştirebileceğimizle alakalı uygulamalar gerçekleştirdik. Aynı işlemleri G92 çevrimini kullanarak tekrar gerçekleştirdik arkadaşlar. Sonrasında ise G76 çevrimini kullanarak yine açılı silindirik yüzeyde ve açılı iç yüzeyde dış açma uygulamaları gerçekleştirdik.
Alt programı ile çoklu kanal açma uygulaması gerçekleştirdik. G32 kodu ile alın yüzeye diş açma uygulaması gerçekleştirdik. Daha sonra ise görmüş olduğumuz CNC çevrimlerle alakalı uygulamalar gerçekleştirdik ve bu çevrimleri bu uygulamalar üzerinden tekrar ettik. Sonrasında ise G32 çevrimini ve makro programlama dilini kullanarak diş açma uygulaması gerçekleştirdik. Bu sefer de silindirik yüzeydeki diş açma uygulamasını G92 çevrimi ve makro programlama dili vasıtasıyla gerçekleştirdik. Ve delik içinde vida açma işlemini de yine G32 çevrimi ve makro programlama vasıtasıyla nasıl yapabileceğimizi gördük. Aynı şekilde yine G92 çevrimini kullanarak ve makro programlama kullanarak delik içinde vida açma işlemi uygulaması gerçekleştirdik. Sonra ise açılı yüzeyde diş açma uygulamalarını G32 kodu ve makro programlama kullanarak nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunlarla ilgili uygulamalar gerçekleştirdik. Sonra ise makro programlama dilini kullanarak silindirik yüzeyde tornalama ve alın yüzeyde tornalama uygulamaları gerçekleştirdik. Makro programlama ile kademeli delik delme çevrim uygulaması gerçekleştirdik. Sonra ise inç ölçü sisteminde parça nasıl işleyebiliriz? Bununla ilgili uygulama gerçekleştirdik. Son olarak da çok ağızlı vida açma işlem uygulamasını G32 kodunu ve G92 kodunu kullanarak gerçekleştirdik. CNC torna programlamayı öğrenmek isteyen arkadaşlar için bu eğitim setinin oldukça faydalı olacağına bütün kalbimle inanıyorum. Hepinize bu yolda başarılar diliyorum.